Herkese merhaba. Bugün sizlere Volvo lastikli yükleyicilerin OPTI-SHIFT özelliğinden bahsedeceğim. Volvo OPTI-SHIFT, lastikli yükleyicilerde yükleme döngü hızını arttırmak için tasarlanmış bir sistemdir. OPTI-SHIFT iki önemli özelliğe sahiptir. Bunlardan birincisi tork kitleme fonksiyonu. Tork kitleme fonksiyonu taşıma ve yükleme esnasında büyük avantaj sağlar. Tork kitleme, motordaki tüm gücü makineye aktarabildiğinden daha seri hızlanma, daha yumuşak vites geçişleri, daha düşük yakıt tüketimi ve daha iyi yokuş tırmanma performansı sağlar. OptiShift'in ikinci özelliği ise Reverse by Braking. Volvo'nun geliştirmiş olduğu bu sistem, makineyi yürüyüş halindeyken fren pedalı kullanmadan yavaşlatıp yön değiştirmeye imkan sağlar. Böylelikle operatör daha seri yön değiştirebilir ve daha hızlı yükleme döngüleri elde edebilir. Aynı zamanda aktarma organları üzerinde oluşan stresi de önlemiş olur.